Bak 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 bak.
Şöyle arkadaşlar.
Mükemmel.
Pişmeye hazır. O zaman geçiyoruz mangala.
Zaten yeni.
Hadi be. Hadi be.
Kardeşim işte bak. Güneşi batırıyoruz bu akşam sizlerle.
Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Videomuzu akşamdan giriş yapalım dedik. Uzun süren bir Bodrum yolculuğundan sonra Özgün Yazıcı abimizin yanına geldik.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Mesut abim, Ecmel abimle beraber Bodrum'dayız şu anda. Ee, Özgün abinin evinde. Ee, yağlantıyı normalde sonda yaparız ama bu sefer güzel bir yağlantıyla başlayacağız.
on numara olacak.
<laughs> Özgün abi sağ olsun daha önceden yakaladığı kofanayı bize ayırmış. Dolaptan onu çıkardık. Ee, onu şimdi ben güzelce bir işleyeceğim. Mangalımızı yaktık zaten. Ee, daha sonra güzel bir sofrada buluşacağız inşallah.
Heyecanla Kofana mı yiyeceğiz?
Yarına, yarına güzel bir enerji depolayacağız.
Uğur'un bu akşam bir güzel kofana yapacak bize.
Tabii.
Mangalı yaktı.
Yağlantı.
Yapar bu, yapar bu işi.
Yağlantı on numara.
Çok seversiniz.
Aa, bayılırız.
Yapar, yapar kardeşim.
Abi yağlan, yağlantıyı çok severiz biliyorsunuz.
Hele senin elinden. Ölürüz yağlantıya.
Ee, aynen.
Yatıya giderim.
<laughs> Biz de yatı, biz de yatıya geldik Uğur teyze.
Çok çok kızımız çok amarattır. Uğur teyze.
<laughs>
<laughs> Yatıya geldik bu akşam biz de. Bakalım güzel bir iki gün geçireceğiz nasip olursa.
İnşallah.
Ee, bu akşam güzel bir e, av yemeğinden e, başlayacağız.
İnşallah kardeşim.
Av öncesi bir moral depolayacağız hem. Hem sohbet edeceğiz. Ee, biz yavaş yavaş balığı temizlemeye geçiyoruz arkadaşlar. Size şimdiden iyi seyirler. Videomuzu şimdiden beğenmeyi, yorum atmayı, bize destek olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.
Abone olun, abone.
Evet arkadaşlar, ben balığı temizlemeye giderken Özgün abimiz mangalı yerliyor.
Kardeşimi hazırlıyorum. on numara beş yıldız olacak.
Yağlantıya hazır mı abi?
Yağlantıya on beş dakika sonra hazır. <laughs> Balık hemen temizle gel.
Ellerine sağlık şimdiden. Oldukça kuvvetli bir ateş yaptık arkadaşlar.
Harikasın Uğur'cum. Özel.
Biraz şey Bursa'dan özel meşeler getirttirmiş.
Bursa'dan özel meşeler.
Balığımız da biraz kallabiymiş abi.
Güzel. Güzel. Kalın bir balık.
<laughs> Eline sağlık abi.
Güzel bir balık.
O zaman balığı temizlemeye geçiyoruz arkadaşlar.
Rica ederim kardeşim, ne demek.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, balığı temizleme aşamasına geçtik. Oldukça kallavi bir balık yakalamış. Özgün abi <laughs> eline sağlık. Bu şekilde üç üç buçuk kilosu var balığın. Daha şöyle göster abi gel. Olta ağzında duruyor.
Sizin için kardeşim.
Olta ağzında duruyor.
Çelik tel.
Bunu yavaş yavaş işleme aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Balık temizleme videolarında en sinir olduğum şey balığın ee, balığı bıçağın kesmemesidir. O yüzden hazırlıklı geldim. Dükkanımdan bıçağımı getirdim. Ee, bakalım yavaş yavaş girişiyoruz. Hazırlık aşamasında ve mangal aşamasında görüşmek üzere arkadaşlar. Kelleyi ayrı yapacağız abi.
Yapalım kardeşim. Sen biliyorsun bu işi. Harikasın.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Uğur'cum ciğerini söktün.
Yerini sökmek dedikleri tabir bu olsa gerek abi.
<laughs> Ciğerini söktün. Uğur yavaş, ciğerini söktün. <laughs> Çok yakışıklı hayvan değil mi?
Çok yakışıklı.
Çok yakışıklı abi.
İçine kok mu yoksa?
Bunun sevdasına, <laughs> bunun sevdasına ta Çanakkale'lerden kalkıp geldik buralara.
Abi bak, ağzında iğnesi vardı az önce.
Şuraya bak.
Eline dikkat et.
Eline dikkat, iğne varmış.
Sağlamdır.
Biliyorum biliyorum. Şu dişlere bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Öf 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 öf. Ay, iğnesi duruyor bak.
<laughs> Alacağım onu şimdi.
Tam içinde.
Ameliyat edeceğim şimdi onu.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Diş çeker gibi çıkart iğneyi.
Daha sonra bu şekilde asıldığı zaman geliyor zaten. Gördüğünüz gibi. I love you mu?
I love you. <laughs> Süpersin ya. İşi biliyorsun.
Ben şuralarını alıyorum abi.
Kardeşim sayende biz de öğreniyoruz vallahi, harikasın.
Şöyle.
İşin ustası başka arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bıçağı vurduğunuz gibi şöyle daha rahat dilimlemek için.
Mükemmel. Biraz da buzlu tabii daha içi.
Tabi tabi biraz daha buzlu. Şunu da alıyorum. Bu çıkarttığım yerler en lezzetli yerleri abi.
Evet, oraları ben çok seviyorum.
Çok lezzetli.
Çok lezzetli. Çok güzel yağlı oluyor oraları.
Çok güzel. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi balığımızı çıplak hale getirdik. Şurası biraz donuk olduğu için biraz zor kesebilir. O yüzden şöyle kopartacağım arkadaşlar kafayı direkt.
Süper.
Şöyle kafasını ayrı pişireceğiz. İğnesi zaten burada duruyor. İğneyi de şöyle yanağından.
Eline dikkat. Harika. Sağlam tasma atarım Uğur.
Abi çok sağlam tasma atmışsın. İğneyi zaten göstereceğim şimdi bak. Oldukça sağlam bir tasma atmışsın baba.
Harika.
Ameliyat ettim onu.
<laughs> Süpersin ya.
<laughs> Ortalığı biraz mezbahaya çevirdik ama. <laughs>
Harika. Bu iş böyle. Bu işin zevki böyle arkadaşlar.
Bu size ki burada çıkıyor arkadaşlar. Şu yüzgeçlerini de alıyoruz arkadaşlar. Daha temiz bir balık yiyebilmek için. Arkadaşlar keskin bir bıçağınız varsa bu iş cidden çok kolay. Ama kesmeyen bir bıçağınız varsa cidden çok zor oluyor.
Uğur'cum iyi ki bıçağını getirmişsin.
Abi ben bıçağımla giderim her yere. Takipçilerim bilir zaten. Özellikle meralarda bıçaksız gezmem. Hemen yağlantıya hazır olduğumuz için.
Yağlar çok önemli.
Şimdi kelle şunu bir kenara alıyorum abi.
Tamam. Temiz çalışıyorsun bu arada.
Tabi tabi.
Harika.
Şunları ayıracağız zaten. Şuradan yine bir bıçak darbesiyle yüzgeçlerini alıyoruz.
Bunlar en lezzetli yerleri demiştin değil mi?
Bunlar en güzel lezzet, lezzetli yerleri.
Süper. Bayılırız.
Şöyle bunları ayırdım. Şu iğneyi de ayıralım.
Yine önemli nazarlık.
Aynen öyle. Şuradan yine
Bak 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 bak. Zaten bu parça bir sarı kanat ayarında yani.
tabii. Tabii tabii aynen. Şöyle löp eti var.
<laughs> Uğur sen böyle işledikçe çok böyle heyecanlanıyorum şu anda ya. Bir an önce mangala yatırmak istiyorum bak.
Abi. Aynı şekilde.
Yağlantıyı bekliyorum bak.
Yani ben şu anda ben şu anda keserken mangaldaki hali aklıma geliyor.
Elim ayağım titriyor. Heh. Bak elim ayağım titriyor. Bambaşka bir olay şu anda.
Tabii.
Harika dokunuşlarla ne hale getirdin hayvanı. Sanat yaptı resmen adam ya.
Abi bunlardan çok yakalanmasak da çok parçaladım ya ben yine abi.
Süpersin.
Şimdi senin yardımını isteyeceğim şuradan.
Tabii.
Şuradan bastırırsan şu balığı.
Tabii tek elle kamera, tek elle. Elim sana feda olsun Uğurcuğum. <laughs> Sıkıntı yok. Pardon.
Bastır abi biraz daha.
Bastırdım. Yalnız kuzu kafası gibi bu da.
Evet abi şuradan vuracağım şimdi bıçağı bir de.
Bu nedir ya?
Buradan ayırdım orta iki.
Tamam.
Sen şuradan gene ayır abi.
Tamam. Bak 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 bak.
Şöyle arkadaşlar.
Mükemmel. Of.
Bu da mangalda süper olacak.
Of. Of. Heyecanlandım.
Kanlı yerlerini aldıktan sonra.
Uğur iyi ki Çanakkale'desin. Vallahi verdim. yüz beş kiloyu ben sende geri alırım burada arkadaşım. Ben sende geri alırım bak.
Şöyle abi şu parçaları da koyduk.
yüz beş kilo verdim.
Daha sonrasında.
Bu lezzetle, bu böyle işçilikle, bu kaliteyle ben geri alırım burada.
Şimdi balık kalın olduğu için abi bu tarz bıçak bunu çok rahat kesmeyecektir.
Hı.
O yüzden bıçağı şu şekilde dik tutuyorum ben. E, balığı dik tutuyorum. Şöyle.
Tamam. Oo. Usta dokunuyorsun be. Vallahi dokunuyorsun be.
Şöyle abi. Bıçağı buradan yandan vursaydım bu balığı kesmez bu bıçak.
Uğur'cum Kofona'da da varsın be.
Varım abi.
Her ortamda varsın be.
Her masada varım.
Her masada varsın be.
<laughs>
Mangalda da olacaksın birazdan. Çok sabırsız bekliyorum.
İnşallah abi bak. Gördüğün gibi güzel bir löpeti var.
Of, bu nedir ya?
Güzel bir löpeti var.
Bak elim ayağım titriyor. Kamerayı titreteceğim şimdi.
Bak abi bak. Bak.
Of, bu nedir ya? Lezzet lezzet. Dur bakalım.
Ağzında lezzet patlamasının olduğunu hisseder gibi misin?
Harika.
Aydın kardeşim de sabırsızlanıyor tabi. <laughs> Ne yaptınız, ne ettiniz diye.
Merak ediyor şu anda.
Merak ediyor şu anda. Telefonun arkasında o var. Ama tabi video çektiğimi anladığı için herhalde kısa kesecektim, kesmedi. Kesti. <laughs> Ona da buradan selamlar yolluyoruz. Video yaparken.
Harika ya. Buraya bak, buraya bak, buraya bak. Olaylar olaylar.
Burayı armut gibi ayırdım abi.
Of, bak burası özel oldu.
Burayı armut gibi ayırdım.
Burası özel oldu bak. Burası bayağı bir özel oldu.
Sen dev gibi kofanayı ne hale getirdi bak.
Paramparça.
Usta ya, usta başka, ustalık başka arkadaşlar.
Elemanlar paramparça.
Yani diyecek hiçbir şey yok Uğur'a.
Paramparça.
Ustalık başka. Adam bak nasıl temiz çalışıyor, nasıl detaylı çalışıyor.
Burası donuk olduğu için buraya abi şöyle bak.
Hı. Hı. Biraz daha kolaylaştı sanırım işimiz.
Tabii.
Oo süper.
Aslında balığın donuk olması bir yandan iyi. Evet arkadaşlar, geldik soslama aşamasına. Çok fazla bu balığı zaten lezzetli bir balık. E, bu bölgede oldukça da yağlı. E, çünkü yağlı tirsi yiyor hayvan. E, çok fazla bir şey yapmayacağım. Klasik zeytinyağı. Bu şekilde. Daha sonra da biraz tuzladıktan sonra
Çok güzel gözüküyor ya.
evet şöyle ters düz yapıyoruz arkadaşlar. Diğer yüzeylerini de yapacağım. Bu balığın normalde abi suyunu kaybetmemesi için filota çıkartıp pullu tarafını işte ilk baş ateşe koymak lazım ama yani şu anda balık yani sabah çıkartmamıza rağmen hala donuk vaziyette olduğu için balığı filota çıkartamadım.
Hı hı. Çözülemedi.
Yani şimdi riske girmek istemedim.
Çözülemedi kardeşim.
Şimdi bıçak çok keskin, elimizden kaçırırız. Bir de ortam çok müsait değil, böyle hani tahtamız geniş değildi.
Evet.
Yani sonuçta hani büyük bir balık. Burada evde temizlenecek bir balık değil yani. O yüzden e, tezgahımız ona göre müsait olmadığı için sonuçta ev yani burası. Bir işletme değil.
Harikasın, harikasın. Çok iyi ya.
Şöyle tuzluyoruz. Biraz da bu yüzeylerini zeytinyağla gezdirdikten sonra balığımız şöyle pişmeye hazır.
Heyecanlanıyorum.
O zaman geçiyoruz mangala arkadaşlar.
Allah. Mesut abi hepimizi yaktı.
Just Clay kofanası abi.
He?
Kofana abi bunlar.
Kofana mı?
Kofana abi.
Palamut dilimi yaptın ha?
Palamut dilimi yaptım abi. Şöyle sosluyoruz. Uf uf.
Özgün kardeşim tutmuş.
Abilerime.
Uğur teyze pişiriyor.
Uğur teyze pişiriyor.
Uğur yalnız biliyor bu işi.
Çanakkale'den e, Bodrum'a kofana yemeye mi geldik?
Ya biraz öyle oldu. sekiz yüz kilometre yol geldik ama yani.
He?
<laughs> Biz balıkları ufak ufak pişirelim arkadaşlar. Yeme aşamasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi balıklarımız pişti. Yağlı ve sulu. Şurayı göster abi bak şöyle yağlı ve sulu balıklarımız.
Of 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 of. Uğur'cum bu nedir ya? Şaheser yaptı.
Abi ufaktan az yağlantıya geçelim istersen. Arkadaşlar çok acıktı çünkü. Ee, biz ufak bir yağlantı yapıp daha sonrasında e, uyumaya geçeceğiz arkadaşlar.
Ben ölüyorum şu anda. Elim ayağım titriyor.
E, malum yarın sabah erken kalkacağız. E, o zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Yarın sabah avda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, güzel bir Bodrum sabahından hepinize merhaba. Limana geldik. Yavaş yavaş ava çıkıyoruz. Ecmel abi kamera hazırlıklarını yapıyor.
Evet.
Özgün abi teknemizi çıkartıyor.
Uğurcuğum.
Özgüncüm oynat.
Devam ediyoruz.
Mesut abi günaydın abi.
Günaydın. Hadi bakalım rast gelsin inşallah.
Hadi rast gelsin.
Rast gelsin.
Rast gelsin beyler.
Bu saatte iri yapar.
Biri mi yapar?
İri yapar. Tam saati. Bu saatte iri yapar. Ecmel abi de balık olun. Motoru sarmasın.
Bu ne lan?
Oho.
Ne oluyor amına koyayım? Oh, bu balığa bak amına koyayım.
Ya.
Mesut abiye bak.
Gidiyor.
Çanakkale usulü.
<laughs>
Çanakkale usulü.
Çok iyi ya.
Bravo sana be.
Adam usta diye boşuna demiyoruz arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Mesut Çınar farkı bu.
Adam yakaladı be.
Ben ne anladım?
Bu <laughs> bu Mesut Çınar'ın farkı arkadaşlar.
Ben ne anladım bu işte?
Abi.
Usul, usul değiştik.
Çanakkale usulü mü abi? He?
Balık şimdi kimin sayılıyor?
Göster bakayım balığı.
Abi balığı sen tasmaladın ama Mesut abi çekti. Nasıl olacak o iş?
Göster balığı Mesut abi.
Ay yavrum be, koç.
Bunu çıkartayım.
Maşallah maşallah.
Nasıl bir olay oldu orada ya?
Orada bir şeyler oldu.
Tam saati beyler, bu saatte güzel yapar.
Evet.
Nereye kaldırıp atacağız bunu?
Varsın bu alemde diyor.
Buraya buraya atacağım.
He?
Buraya buraya.
Buraya mı?
Gel buraya.
Buraya buraya. Kafama atma ama. Oo maşallah be. İyi.
Aç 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 ya. Harikasın ya.
Bravo be Ecmel abi. Bravo sana be.
Adamlar çalışıyor ya.
Evet arkadaşlar. Ecmel Mutlu güzel bir balık aldı.
Yapıyor bu şovu be. Devam.
Abi rast gelsin be.
Biz bu işi dün öğrenmedik.
Her masada varsın.
Bak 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 bak.
Evet.
Ecmel Mutlu şovu yaptı.
Haydi bakalım.
<laughs>
<laughs>
Vazgeçtim.
Süper.
Devam mı?
Devam.
Hadi bakalım rast gelsin.
Yukarı çekerken yavaş çek. Şeyi, tırsıyı.
Hareketlendi mi?
Kalaman iyi değil mi?
Aldım.
Aldı lan.
<laughs>
Aldın mı?
Aldım.
Yok galiba.
Aldım aldım.
Aldı aldı.
Geliyor.
Of çok iyi ya. Al içeriye.
Bir de küpeşteye vurdu belini.
Harikasın.
Yırtıl dedim diyor.
Adam bu işi biliyor ya.
Alırım dedim mi de alırım.
Adam bu işi biliyor.
Evet arkadaşlar.
Of.
Ben şu tırsıya bir bakacağım ya.
Süpersin. Daha indirirken daha üstünde. Tebrik ederim kardeşim.
Sağ ol abi. Çok büyük değil, iyi. Evet arkadaşlar.
Kız hayvan belli be.
Günün hasılatı.
Günün her masada olan adamı.
Adam King.
Ece, Ecmel abi varsın şu masada be.
Teşekkür ediyorum. Evet evet bugün bugün iyiydim ya vallahi.
Allah.
on numarası.
Abi senin de eline koluna sağlık.
Devam. Her zaman ava devam.
Mesut abi, onu,
E Ecmel akşam bize ders verecek. Ko <laughs> Kofana tutma dersi.
onları bulacak mısın yani?
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Uğur'cum süpersin.
Limana geldik. Ee, günün hasılatını gösterdik zaten. Artık ufak ufak teknemizi temizleyip
Tabii.
Dinleneceğiz.
e, yarın hazırlığını yapıp
Tabii buzumuzu koyacağız, benzinimizi koyacağız. Yarına bomba gibi hazırız arkadaşlar.
yarına bomba gibi hazırız. Ee, daha sonra da dinlenmeye geçeceğiz.
Tabii.
O zaman biz yavaş yavaş toplanalım.
Ama akşam bir ne var akşam?
Akşam gene bir lüfer yağlantısı olacak yani.
Heh. Yağlantı önemli beyler.
<laughs> Yağlantı olacak.
Yağlantı olmazsa olmaz yani. Bu işin sonunda yağlantı.
Lüferi sonuna kadar lüfere doyacağız, kofanaya doyacağız bu Bodrum gecelerinde. <laughs> Gündüzlerinde.
Bomba gibi yarına hazırlanıyoruz.
Şöyle tekrar gösterelim arkadaşlar balıkları. Şöyle günün hasılatı.
Of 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 yavrulara yavrulara bak.
Her biri kiloluk. Çok büyük değiller ama Bodrum'a göre çok büyük değiller.
Tabii tabii.
Her biri kiloluk.
Bizim Marmara'yı falan sayarsan <laughs> biz buna Marmara'da sırtı kara. <laughs>
<laughs> Sırtı kara.
Onlar çinekop. <laughs>
Sırtı kara. Yalnız bu yalnız bu saatte bu saatte iri yapar beyler.
Yok, kiloluk balıklar. Ee, güzel balıklar.
Ama biz limana geldik.
Tabii limana geldik ama bu saatte iri yapar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kereste mi onlar?
Keresteciler.
Evet arkadaşlar, güzel bir güllük sabahından tekrar merhaba.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Teknemize geldik. İkinci gün sabahındayız. Ee, tekrardan kofana avına çıkacağız. Ee, çok güzel bir
Evet, bir av gel.
gün geçirdik. Yani süperdi. Her şeyle, balıkçılığıyla olsun, yemesiyle, içmesiyle olsun. Bakalım tekrardan bugün e, şansımızı deneyeceğiz. Şansımızı denemek için denize açılacağız. Kaptanımız Özgün Yazıcı ile beraber ve e, sır, Sırtlan ekibiyle beraber oradan nasıl bakıyorlar?
Ekip süper ama. Ekip süper. <laughs>
Bak Ecmel abi çeker misin be Allah aşkına?
Ecmel Mutlu.
<laughs> Ecmel abi çeker misin orada?
Ecmel Mutlu demek Shimano demek arkadaşlar.
Bugün bugün yine
Dün, dünün şovmeni. Dünün şovmeni.
teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarda izleyeceksiniz.
Dün balığın iç, içinden geçti balığın.
Dünün şovmeni. Abi kameralar hep seni çekmiş dün ya.
Evet, bir şeyler yaptım. Bugün de işte kamera kimin çekeceğini biliyor.
Kameralar
<laughs> Fena diyor.
Akıllı kameralar onlar.
Akıllı.
Akıllı kamera.
Tamam yeter Ecmel bu kadar.
<laughs> Süper. Mesut abi de yaptı şovunu.
Arkadaşlar biz yavaş yavaş yola çıkmak için hazırlanıyoruz. Avda görüşmek üzere. Rast gelsin.
Rast gelsin. Yaklaştırayım bir de ağzına. Görüyorsun Yusuf'un ağzına. Yine ağzına geldi. Zaten yeni.
Hadi be. Hadi be. Evet Mesut abi.
Adam.
Oo.
<laughs> Bravo Mesut abi. Alıyor, çekiyor, çekiyor.
Yapıştırdı.
Yapıştırdı. Bunu fırlatacak şimdi balığı.
Vur küpeşte abi. Vur meydanı abi. Kaldır vur meydanı. Adam ya.
Gelsin abi.
Adam Çanakkale'den geldi burayı kuruttu be. Seviye bağladı be.
Mesut abi. Göster bakayım balığını. Aldım onu mi?
Abi bu işin piri ya. Piri bu adam ya.
Adam ne kadar? Mesut Çınar farkı mı?
Adam efsane diyoruz hala da o mu bu mu?
<laughs>
Belki kafaya geldi.
Evet, başka. Oo, Mesut Çınar farkı.
Mesut Çınar.
Güzel. Alamadık onu.
Topta çıkabilir.
Mesut Çınar sana doğru yüzmüş.
Oradan mı balık?
Biliyor mu?
Yapıştırır ya. Adam boş geçer mi ya?
Ah gitti. Aha burada gitti.
Şurada gider gene ama alır onu.
Ananı avradı.
<laughs>
Gidiyor bak aşağıda.
Vallahi billahi şöyle.
Beyler yem tutun vallahi, bırakın hava. Son yem Mesut abiye takıyorum bak. Abi aldı Mesut abi.
Bal balık yalnız büyük ha.
Abi yukarı çekerken mi gene?
Of. Mesut abi aldı.
El Mesut. Tebrik ederim.
Yırtıl time.
Mesut abi aldı. Oo çok güzel. Of şovlara bak ya.
Al şunu içeri.
Evet harikasın Mesut abi. Yalnız var ya.
dört metreden içeri atmaya çalıştım.
<laughs> Çok iyi ya.
Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor.
<laughs> Of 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 of.
Yukarı çekerken mi yine?
Bak Mesut abinin balığa bak bak.
Yine cidden bir on metre falan yukarıda.
Evet beyler. Adam king ya. Adamın dibi.
Eyvallah kardeşim.
Süpersin. Mesut abi. Evet Mesut abim. Mesut abi yine yapıştırdı. Boş geçmiyor ya. Of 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 of. Of çok iyi. Helal.
O ne oğlum?
Oha.
Lan.
İnsan ağzıma vurdun kofanayı resmen.
Çok iyi ya. <laughs> Uğur'cum.
Uyurken ağzıma vurdu kofanayı.
<laughs> Oo süper.
Nerede geldi lan? Hayır.
Tebrik ediyorum abi, çak.
Vallahi abi. Tebrikler abi.
Süpersin. Ne yapıyorsun?
Ameliyat yapıyorum abi.
Abi her yeri kan oldu. Her yer kan gövdeyi götürüyor burada ya. Of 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 of. Maşallah kardeşim.
Mesut abi yakalar, ben pişiririm abi.
Abicim süpersiniz ya. Ekip çok sağlam, çok.
Bu sefer daha iyi balıklar. Düne göre daha iri balıklar.
Güzel maşallah. Avın bol bereketli kanlı oluyor kardeşim. Haydi bakalım rast gelsin. Devam.
Mesut Baba aldı. Mesut Baba aldım diyor.
Mesut'a.
Mesut Çınar fırtınada bile balığı alıyor.
Üstünde mi? Oo maşallah. O ne lan öyle?
Oo, kral kepçeye soktuk.
Etli.
Evet beyler.
Oo, kereste gibi balık ha.
Özgün Yazıcı ne dedi? Bu saatte yeri yapar dedi. Evet beyler.
Kereste gibi balık vallahi maşallah. Abi billahi bravo.
Devam beyler.
Abi şu balığı bir göstersene be.
Bak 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 kardeşime bak. Bak bak bak. Tam gövdeye götürüyor.
Bak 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 bak.
Çılgın kofonacılar burada.
Yem yem.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar.
Selamlar.
Ee, güzel bir manzarayla Bodrum neredeyiz?
Sizleri karşılıyoruz.
Milas Güllük'teyiz.
Ha, Milas Güllük'teyiz.
Evet.
Ee, sabah güzel bir av için uyandık. Çok güzel bir av yaptık. Söylediğim gibi Özgün Yazıcı abimizin yanınıza geldik. Sizin için kardeş, benim için abi.
Canımsınız ya abi. Baş tacısınız.
Uçanlar kaçanlar.
Uçanlar kaçanlar vardı. Güzel balıklar yakaladık. Ee, günün yorgunluğunu atmak için güzel bir uyku çektik. Güzel bir duş aldık. Ee, şimdi akşam yemeği için hazırlanıyoruz. Özgün Yazıcı abimiz e, ateşi yakacak.
Şu anda kömürleri yerleştirdim.
Ecmel abi o sırada manzaranın keyfini çıkartacak.
Hemen ateşi vereceğiz.
Evet, ben o kısmına çok aslında yaparım o kısmını ama bu sefer ellemeyeceğim. Değil mi?
O iş bende.
Elemeyeceğim mi? Aynen. O iş e, Özgün
O iş bende.
Şimdi Özgün Yazıcı, Özgün Yazıcı'yı herkes Türkiye'de tanır.
abi de.
Buradan Bursa'dan Milas Gülle'ye göç etti mi diyelim.
<laughs> Yerleşti artık.
Geçin.
Yerleşti,
Yerleşti artık diyelim.
Yerleşti.
yerleşti. İşte teknesi vesaire.
Bursa'yı bıraktık.
Abi gelin, abi gelin, geldik. Gerçekten süper.
İyi ki de gelmişiz.
İyi ki de gelmişiz. Yorucu ama tabii keyifli. Yani hiç hani şey yapmaya gerek yok.
Keyifli.
Söylemeye gerek yok. Evinin yerini görmelisiniz. Ee, biraz sonra göreceksiniz.
Yani daha fazla daha fazla aslında uzatmaya gerek yok. Evinin manzarasını gördükten sonra nasıl bir ortamda olduğumuzu, nasıl bir hava geldiğimizi arkadaşlar görecek. Daha fazla uzatmak istemiyorum ben abi. Yağlantı vasfına geçip
<laughs> Gece gece e, bu güzel bahçeye, biraz sonra göreceğiniz bahçeye kediler, kediler, tilki,
Tilki.
sırtlan.
Tilki.
sırtlan.
<laughs> Domuzlar.
<laughs> Domuzlar.
Ondan sonra e, buradan kapanışı Aydın yayınlar mı bilmiyorum ama kapanışı şöyle yapmak istiyorum.
Tamamen doğal.
E, bu Özgün Yazıcı sırttan sırtlan <laughs> sırtlan olacakmış insan olur. <laughs> Bu Çanakkale'den bir canın <laughs> atasözü.
<laughs> Çok iyi ya.
Biz sırtlan.
Ee, her masada varız diyoruz.
Her masada varız diyoruz.
Her masada varız abi.
Bu masada da varız diyoruz.
Bu masada varız diyoruz. Balıklar mükemmeldi, aksiyon mükemmeldi. Senden ricam ee, Uğur Alakaş kardeşim, şöyle şu kadrajdan şöyle bir gün batımını e, gösterme.
Evet. Göstereyim abi.
Şu an harika bir manzara var.
Şöyle şöyle hemen
Evet, nerede nerede yemek yiyeceğimizi, nerede takıldığımızı görün isteyelim.
şöyle hemen gösteriyorum abi.
Maksat kıskandırmak, kızdırmak değil ama e, en azından
Hemen gösteriyorum abi.
Nacizane. Bir gösterelim.
Şöyle alıyorum abi. Şöyle hemen.
biz de çekilelim buradan şöyle.
Şu manzaraya karşı şöyle günü batıracağız arkadaşlar. Bu manzaraya karşı yemeğimizi yiyeceğiz.
Sol taraftan.
Gerçekten mükemmel bir yer. Özgün Yazıcı ve manzarası. <laughs> Teşekkürler bu güzel misafirlik için.
Seviyorum sizleri, cansınız. Her zaman baş tacısınız ya. Siz ayrısınız yani benim için.
O zaman, o zaman ver odunu mu?
Evet, hemen odunu çakmak alayım. Çakmak alayım.
Buraya gelmeden önce yağlantının dibine vuracağımızı söylemiştik.
Kaçar mı ya? Yağlantısız olur mu arkadaşlar?
Ver odun Salih Usta, yansın ortalık diyor.
Evet, evet, evet. Şu anda yandı.
Her akşam bu manzaraya mı bakıyorsun be abi?
Ya kardeşim bu ayrı bir cennet ya. Ayrı bir güzellik. Ayrı bir hoşnut oluyor insan.
Sen insansan biz sırtlanız abi.
Ya <laughs> sen nasıl bir adamsın? Beni bitirdin ya. Uğurum ya. Kardeşim işte bak. Güneşi batırıyoruz bu akşam sizlerle. Denizimiz, manzaramız. Milas Güllük'teyiz. Seviyorum sizleri ya.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bu kanalı takibe alın. Abone olun bu kanala. Canı gönülden istiyoruz bunu.
Özgün Yazıcı'nın Özgün Yazıcı'nın iletişim bilgilerini zaten paylaşacağız. Siz de bu adamı takipte kalırsanız. Yani bence bir şey kaybetmezsiniz yani, çok şey kazanırsınız.
Cansınız ya.
O zaman yemek için hazırlanalım abi biraz.
Yağlantıya geçelim.
Evet arkadaşlar, yine mükemmel bir sofrayla karşınızdayız. Artık kuzular mangala gitmeye hazır. O zaman mangala geçiyoruz abi. Haydi.
Bak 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 bak. Of. Of.
Jos mu?
Bak. Dalgaların gücü adına.
Of. Nasıl koktu? Nasıl koktu? Uğur. Bu nedir ya?
Yatırdım kuzuları. Uyuyorlar şu anda. Ses etmeyin.
Bak bak.